Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Ligi'nin ikinci haftasında yeniden devam ediyoruz. Orijinal Dünya Süper Ligi'ne yeniden bugün sizlerle birlikte bu yeniden Dünya Süper Ligi'ni oynuyoruz. Bu seferki rakibimiz Rusya. Yani oynayacağız. Durun arkadaşlar, ben de videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Maç başlıyor. Maç başlıyor arkadaşlar. Zor maç. Şimdi başlayacak ve charge ediyor. Evet, Almanya Rusya maçı başladı. Toni Kroos. İyi çekti, Almanya geliyor. Rusya'ya Toni Kroos. Mina Yumit. Çok güzel bir pozisyonu değerlendiremedi Almanya. Çok güzel bu sefer çıktılar. Timo Werner. Timo Werner denedi ama dışarıya. Chelsea'de oynuyor Timo Werner. Chelsea'li bir futbolcu Timo Werner o da. Almanya'da oynayan Thomas Müller. Thomas Müller dediğim an çıktı. Thomas Müller'den Imotsit. Toni Kroos. Toni Kroos. Real Madrid'deki yıldız Toni Kroos. İyi gelecek mi şimdi? Toni Kroos'tan Timo Werner'e. Timo Werner gol. Timo Werner dakika 25. Timo Werner skoru 1-0 yaptı. Chiellini, Mesut Özil, Thomas Müller'den iyi bir pas. Timo Werner'e yeniden. Werner aldı. Timo Werner. Timo Werner. Almanya çok etkili geldi maçta. Evet, Kitsinya Timo Werner'e gelmedi o top. Kendi Toni Kroos.
Ha, tabii tabii. Güle güle. Sen de. Güle güle, güle güle.
Thomas Müller.
Ben de emin değilim. Nedir bu böyle?
Toni Kroos. Evet, ilk yarı erken bitiyor seyirciler. İkinci yarıya başladık.
Timo Werner'den bir atakta gelse bile. Evet arkadaşlar, bir de hatırlarsanız geçen hafta şey maçını çektim. Fransa ne maçıydı abi? <laughs> Fransa İspanya maçının videosunu çektim. Ondan onu da izlemeyi unutmayın. Fransa İspanya maçı. Bu sefer de Almanya olduk.
Hey siz! Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Werner alamadı, götüremedi. Kietsi.
Hiçbir yere ayrılmayın.
Toni Kroos çok güzel.
Kesintisiz eğlence devam edecek.
Gomez Samassa. Mata. Thomas Müller. Müller. Müller çekti. Denedi. Müller. Thomas Müller. İyi çekti. İyi getirdi Timo Werner.
Excalibur'la her oyunda daha güçlüsün, daha renklisin, daha hızlısın.
Rus oyuncu da top. Ruslara geldi o top.
Excalibur, oyunda güç.
İyi çektiler. Rusya'da defansa bayağı bir katıldı.
Artık sudan geçirmek için bir mazeretimiz yok.
Ketsran.
Yeni Finish Quantum Max saatlerce beklemiş lekeleri bile sudan geçirmenize gerek kalmadan çıkarır.
Mesut Özil. Fenerbahçe'nin yeni transferi arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bu seneki transfer ettiği şoklar yaşandı Fenerbahçe'de.
Digiturk'te izleyecekleriniz evdeki herkese göre.
Fenerbahçeliler şoktaydı bu sene. Mesut Özil'i transfer ettik.
Siz de ayda 39 lira sabit fiyatla Digiturk dünyasına gelin.
Timo Werner.
En popüler dizileri, filmleri, belgeselleri ve animasyonları dizinin yıldızı paketiyle doyasıya izleyin. Üstelik ilk 3 ay tüm kanallar hediye.
Thomas Müller.
Digiturk varsa eğer evdeki herkesin yüzü güler. Excalibur'la her oyunda daha güçlüsün, daha renklisin, daha hızlısın.
90. dakika artık son anlar. Rusya geldi.
Excalibur, oyunda güç.
Rusya'yı Lukansa'yla durdurduk.
Web Cartoon Network.com.tr'de devam ediyor.
Kane'lini. Bitir hocam artık.
Bu ayın ikinci Premiere Seven.
Son bir golü atmasınlar. Ve maç bitti.
Venom'un birinci sezon tüm bölümlerini izlemek için hemen CartoonNetwork.com.tr'ye gir, Open Web'de tam bölüm keyfine başla.
Zor maç bitiyor arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.